Gelelim en önemli kısımlardan bir tanesi. Bu kısımdan bol bol soru gelmiş sayın hocalarım. Ünvanlar, sultan, hükümdar ve padişah gibi ünvanlar kullanılmış. Semboller. Geçen sene buradan bir soru gelmişti 2022 yılında. Türk İslam devletlerinde hutbe okutmak, para bastırmak, çetri yani şemsiye, hilat giymek, halife, menşur almak, halifeden onay almak, tiraz giymek. Gene burada ok yoktur sayın hocalarım. Geçen sene sorulan hilat ve tiraz bir tanım verilmişti. Devlet yönetimi kut anlayışı devam etmiş. Memlükler hariç diye söylemiştik. Ülke hanedanla ortak malı, belirsiz veraset anlayışı, taht kavgaları kısa ömürlü devlet olması için neden olarak karşımıza çıkıyor. Devlet görevlileri. Buradan da çok sık soru geliyor sayın hocalarım. Şıhne, askeri vali demek, sorulur diye ifade edilmişti. Daha önceki senelerde de buradan sorular gelmiş. Amil, vergi toplayan kişiler. Amit, sivil yönetici, belediye başkanı. Muhtesip, geçen senelerde soru olarak gelmişti. Kalite kontrol, çarşı pazarda kalite kontrol yapan kişilere muhtesip deniyor. Ulak, postacı, melik, şehzade demek. Atabey de lala, padişah hocası ya da şehzade hocası olarak, eğitmeni olarak ifade edilmişti. Osmanlı'da lala kullanılır. Selçuklular'da da Atabey kullanılır. Saray görevlileri, Hacip en rütbeli kişi, saray halk arası köprü olarak kucubaşı, günlük işlerden sorumlu. Camedar, terzi, emiri candar, güvenlik, emiri şikar, av, törenlerini düzenler, emiri alem, bayrak, sancaktan sorumludur. Serhenk, yol gösteren, çeşnici, mutfak, aşçıbaşı olarak. Emiri candar, hükümdarın canından yani güvenliğinden sorumlu. Buradan da zaman zaman sorular gelmiş sayın hocalarım. Divanlar. Saltanat en büyük divandır. Divanı Mezalim en büyük mahkeme olarak. Divanı Arz askeri işlerden sorumludur. Divanı İnşa dış yazışmalardan sorumlu, münşi olarak da ifade edilmiş. Divanı İşraf teftişten sorumlu, askeri adli hariç müşriftir. Onlara da müşrif deniyor. Pervane toprak dağıtımı ikta sisteminden sorumlu. Divanı İstifa ekonomiden sorumlu, müstevfi buradaki görevliye isim veriliyor. Divanı Niyabet ise padişah yokken toplanan bir divan olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki kavramlar karışıyor zaman zaman. Aklımızda kalması için şöyle diyelim. Asker komutanını görünce ne yapar? Arz eder. Arz ederim diye ifade eder. Oradan aklımızda kalsın. Divanı arz askeri işlerden sorumlu.
Divan-ı istifa ekonomiden sorumlu. Ekonomiyi iyi yönetemezse bakan müstevfi ne yapar? İstifa eder. Bu da bu şekilde aklımızda kalsın. Peki müşrif ne yapacak? Divan-ı işraf da burada görevlilere de müşrif deniyor. Divan-ı istifadaki maliyede veya farklı alanlarda devlet denetleme olarak da kurum olarak da ifade edebiliriz. Teftişler yapacak. Askeri ve adli hariç diğer alanların tamamını da yapıyormuş. Onlar da müşrif olarak ifade edilmiş. Divanı inşadaki şeyi dış yazışmalardan sorumlu olarak da münşi olarak da ifade edebiliriz. En büyük mahkeme divanı mezalim. Toprak sistemi nasıldı peki? Bir, miri topraklar devlete ait topraklar olarak ifade edilir. Şöyle aklımızda tutabiliriz. Miri balık kılçığı gibidir. Yutmaya kalkarsan boğazda kalır. Devlete ait araziler. Bunlar da kendi içerisinde has arazi, padişaha has araziler. Vakıf arazisi sosyal kurumlara ayrılan araziler olarak ifade edilmiş. İkta arazide dirlik, tımar arazisi olarak ifade edilmiş. Devlet memurlarına maaş karşılığı verilir. Atlı asker yetiştirmek zorundadır. İkta sistemini Selçuklular ilk defa uyguluyorlar. Osmanlı Devleti bunu tımara dönüştürüyor. Tımar sistemi olarak kullanmış. İkta Büyük Selçuklu Devleti, tımar sistemi de Osmanlı Devleti olarak ifade ediliyor. Tımar sisteminin faydaları, ikta sisteminin faydaları nelerdir? Üretim sürekli hale gelmiş, tımarlı sipahi ordusu oluşmuş, memurlara maaş verilmiş, merkezi otorite artmış, vergiler düzenli toplanmış. Tımarda hazineye para girmez ve çıkmaz. Ve asker yetiştirilir, güvenlik sağlanır bulunulan bölgelerde. İkinci toprak türü de mülk toprakları, kişilere ait topraklar. Bunlarda al-sat devir yapılabilir. Öşriye toprakları Müslümanlara ait topraklar, hareciye toprakları da gayrimüslimlere ait topraklar olarak ifade edilmiş. Haraci hariç gayrimüslimlere ait topraklar. Hukuk, örfi ve şer'i hukuk olarak ikiye ayrılıyor. Örfi hukuk töre olarak ifade edilmiş, töreye göre düzenlenmiş. Emiri dat sorumludur. Şer'i hukuk ise İslamiyet'e göredir. Kadıl Kutat tarafından bunun yöneticisi Kadıl Kutat'tır. Askeri davalara da Kadı Leşker bakar. Ordu, merkez ordusu başkent bir hassa ordusu doğrudan padişaha bağlı ordudur. Tek görevi padişahı korumaktır. Türklerden seçilirler. Gulam, esir ve devşirmelerden oluşur. Bistegane maaşı alırlar. Gulam sistemi Gaznelilerde ilk defa uygulanıyor. Gulam sistemi bistegane maaşını alırlar. Eyalet ordusu eyalette ikta sistemi olarak ifade etmiştir. Atlı birliklerden, tımarlı sipahilerden oluşuyor. Bunlara cebellü deniyor. Maaş almazlar, ikta arası verilir. Ordunun en kalabalık bölümüdür. Türkmenlerden oluşur. Bağlı beyliklerin askerleri olarak da ifade edilmiş.
Sayın hocalarım, bu kısımdan bir sene gelmese ertesi sene mutlaka soru gelmiş. Önemli eserler, Karahanlılar dönemindeki bazı eserler. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip, Tapkaç Buğrahan'a sunulmuş siyasetname tarzında bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Kutadgu Bilig, mutluluk bilgisi demektir. Yusuf Has Hacip'in bir eseridir. Karahanlılar döneminde Tapkaç Buğrahan'a sunulmuş. İkinci eser Divan-ı Lükati Türk, Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmış. Karahanlılar döneminde Araplara Türkçe öğretmek için yazılmış. Türkçe Arapçadan üstündür. Kaim bin Emrillah Abbas halifesine sunulmuştur. Divan-ı Lükati Türk, Kaşgarlı Mahmut. Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmış, hakikatlerin eşiği anlamına gelir. Ahlak ve öğreti kitabı olarak da ifade edilmiş. Satuk Buğrahan Destanı sözlü edebiyat olarak da karşımıza çıkıyor. Karahanlar dönemine ait. Divanı Hikmet ise Hikmetler Divanı Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılmış. Gene çok önemli bir eserdir. Sık sık buradan da soru gelir. Büyük Selçuklu Devleti döneminde Ömer Hayyam'ın rubaileri sorulduğunu ifade etmiştik. Enveri'nin kasideleri, Nizamül Mülk'ün de siyasetnamesi sık sık soru olarak karşımıza geliyor. Timur Devleti döneminde Alişir Nevai Muhakemetül Lükateyn eseri. Alişir Nevai Muhakemetül Lükateyn'de başlangıçta yaygın olarak kullanılan dillerin Hintçe, Türkçe, yani daha doğrusu Çağatay Türkçesi, Arapça ve Farsça olarak ifade etmiş. Arapçayı en üstün dil olarak ifade etmiş. Hintçeyi en değersiz dil olarak ifade etmiş. Arada kalan Farsça ve Türkçeyi karşılaştırmak için de Muhakemetül Lügateyn'i yazmış. Ve Türkçenin Farsçadan üstün bir dil olduğunu burada ispatlamaya çalışmıştır. Çağatay Türkçesiyle yazılmış bir eser. Uluğ Bey'in zici var. Rasathane, Semerkant'ta bir rasathane kurdurmuş Uluğ Bey ve soru olarak da karşımıza gelmiştir Timur Devleti döneminde. Ali Kuşçu bu dönemde yaşamış. Matematik ve astronomi alanlarında çalışma yapmıştır Ali Kuşçu. Ali Kuşçu başlangıçta Timur Devleti'nde, daha sonra elçi olarak Osmanlı Devleti'ne geliyor. Fatih Sultan Mehmet kendisini Sahn-ı Seman medreselerinde eğitim için çağırmış, davet etmiş daha doğrusu. O da bu daveti kabul etmiş. Daha sonra Osmanlı Devleti'nde çalışmalar yapmıştır. Gazneliler. Firdevsi'nin Şeyhnamesi soruldu sayın hocalarım. Sebüktegin'in Pentnamesi ahlak kitabı olarak ifade edilmiş. Elburi'nin Asarül Bakiye matematik, coğrafya, astronomi ile ilgili bilgiler verilmiş. Utbi tarihi yemin olarak da ifade edilmiş. Gazneliler döneminde yazılan eserler. Bilim adamları, düşünürlerden de sık sık sorular geliyor. Harezmi matematik alanında çalışmalar yapmış. Eseri Kitabül Cebr vel Mukabele. Sıfırı ilk kullanan kişidir. Cebir iliminde çok çok ileri gitmiştir Harezmi.
Daha çok Farsça veya Avrupa'da kullanılan ismiyle ifade ediliyor. Eseri veriliyor ve arkasından bu kimdir diye soruluyor. Sorulan sorularda kültür sorusu olarak da gelmişti daha önce Harezmi. Farabi Muallimi Sani felsefe, müzik alanlarında çalışmalar yapmış. Eserleri İhsal Ulum, ilimlerin tasnifi, El Medinetül Fazla, Erdemli Şehirler, Birleşmiş Milletler idealini öne sürmüş Farabi. Kitab-ı Musikil Kebir, büyük müzik kitabı, kanunu bulmuştur müzik aleti olarak. Farabi de gene sınavlarda soruldu. Gazali müderristir. Eseri de, önemli eseri de İhya Ulumuddin'dir. Zaman zaman soru olarak karşımıza geliyor. El Biruni matematik, coğrafya, astronomi alanlarında çalışmalar yapmış. Eserleri Kitabül Telfihim, Asarül Bakiye, Hint Tarihi, Ayın Bir Yüzüne ismi verilmiştir El Biruni'nin. İbn Sina Avrupa'da Avicenna ismiyle tanınır ve tıp alanında çalışmalar yapmıştır. El Kanunu Fit Tıp önemli eserlerinden bir tanesi. Bu da soruldu. Uluğ Bey matematik, astronomi alanında çalışmalar yaptığını ve Timur Devleti döneminde yaşadığını söylemiştik. Cabir bin Hayyan kimyacıdır. Atom parçalanabilir der. İbn Rüşd Averroes diye ifade edilmiş. Felsefe alanında çalışmalar yapmış. Endülüs'te yaşamış. Akıl dinden üstündür demiş. İbn Haldun sosyolog, eseri Mukaddime. İbn Haldun'un Mukaddimesi de önemli bir eserdir. Önemli mimari eserler. Gene bunlarla ilgili de zaman zaman sorular geliyor. Karahanlar döneminde Şir Kebir Camii, Arap Ata Türbesi, Ayşe Bibi Türbesi, Semerkant Medresesi, Karahanlar dönemi. Tolunoğulları döneminde Tolunoğlu Ahmet Camii, Mısır'da su kemerleri yapmışlar. Hastane, saray, çarşı yapmışlar. Maristan gene Tolunoğulları'nın önemli eserlerinden bir tanesi. Mimarhane olarak da ifade edilir. Maristan günümüzdeki hastaneye karşılık gelir. Gazneliler, Zafer Kulesi, Leşkeri Bazar Ulu Camii, Leşkeri Bazar Sarayı, Arusül Felek Camii olarak ifade edilmiş. Büyük Selçuklu Devleti Sultan Sencer Türbesi, Mescidi Cuma, Hayderiye Mescidi, Damgan Mescidi Cuma, Anuşirvan Kervan Sarayı ki soruldu. Nizamiye Medreseleri soruldu. Ulu Cami Diyarbakır'da. Mimari anlamda dini mimaride cami, türbe, kümbet, medrese, külliye, tekke, zaviyeler. Askeri anlamda kale, sur, kışla, burç, kule, tersane. Sivil anlamda saray, kervansaray, bedesten, kapanhan, darüşşifa ve bimarhaneler yapılmış. Sanat anlamında resim, heykel gerilemiş. Hat sanatı ya da güzel yazı yazma sanatı birinci sırada. İkinci sırada minyatür, ikinci sırada yer alır. Tezhip de kitap süsleme sanatı olarak ifade ediliyor. Anadolu tarihi, Anadolu'daki Türk beylikleri dönemi ile ilgili, Anadolu Selçuklu Osmanlı dönemi ile ilgili kısımları da bir sonraki videomuzda işlemeye çalışacağız.
En güzel günler sizinle olsun. Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.